Cevat Kurtuluş 20 Haziran 1922 tarihinde Ankara'da doğmuştur. Babası eski Kuvayi Milliyeci Yüzbaşı Necati Kurtuluş idi. Cevat Kurtuluş İzmir İnönü Lisesi'ni bitirdikten sonra 1943 yılında Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne girdi. Sesini beğendikleri için onu Devlet Tiyatrosu, tiyatro ve opera bölümüne aldılar. Opera korosunda bariton olarak söylemeye başladı. Burada birçok oyunda rol aldı. Özellikle öne çıktığı oyunlar içerisinde Genç Osman'ı ve Deli Padişah 1. Mustafa'yı oynadı. Yanlış Yanlış Üstüne, Haydut, Kibarlık Budalası ve 3. Selim oyunlarında ve Yarasa ile Satılmış Nişanlı operetlerinde rol aldı. Sanat hayatına daha öğrenciyken başlayan Cevat Kurtuluş, gazinolarda şovlar yapıyor, dönemin ünlü sanatçı ve o günün modası olan siyasileriyle tanınmış kişilerin taklitlerini yapıyordu. Kısa sürede başarılı bir taklitçi olmuştu. Hatta o dönem sahnede taklit kralı unvanını almıştı. 1947 yılında Ankara'dan İstanbul'a taşındı. Yine aynı yıl Ferdi Tayfur yönetiminde Kerim'in Çilesi isimli filmde dublaj sanatçısı olarak çalıştı. Cevat Kurtuluş filmlerde kısa ama etkili rollerde oynuyordu. Kimsenin cesaret edemediği aptal, salak tiplemelerinde seyirciyi kırıp geçiriyordu. Cevat Kurtuluş iyi bir tiyatro, sinema oyuncusu ve şovmendi. Uzun yıllar gazino sahnelerinde, radyo ve televizyonda programlar yaptı. Çocukluk yıllarında sessiz sinema filmlerinde edindiği mimik, taklit, komik surat hareketler ve aptal görünümlü hali ona Allah vergisiydi. Sami Hazinses ile birlikte zengin köşk hayatının komik iç figürasyonu rollerinin altından başarıyla kalkan Cevat Kurtuluş, mimik ve jestlerle devleştirdiği karakter oyunculuğunun hakkını ziyadesiyle vererek seyirciyle arasında çok özel bir bağ kurmuştu. Cevat Kurtuluş 1959 yılında kendisi gibi tiyatro ve sinema oyuncusu olan Meral Kurtuluş ile evlendi. 1977 yılında Öztürk Serengil'in sunduğu Gülünüz Güldürünüz programında görev aldı. 1991 yılında TRT 1'de yayınlanan, yönetmenliğini Sırrı Gültekin'in yaptığı, senaryosunu Sadık Şendil'in yazdığı Bir Ömrün Bedeli adlı dizide Münir Özkul, Erol Günaydın, Ayla Algan ve Suna Selen ile birlikte rol aldı. Cevat Kurtuluş 6 Eylül 1992 tarihinde İstanbul'da 70 yaşında kalp krizi sonucunda hayatını kaybetmiştir.